Futbolcu olmasaydın hangi işi yapardın?
Futbolcu olmasaydım e, fotoğrafçı olurdum. Normal e, insanların vesikalık falan çekildiği fotoğrafçı fotoğrafçı olurdum.
Neden?
Çünkü küçüklüğümde e, orada çalıştım belirli bir süre. Yani sekiz ile on üç, on üç yaşlarıydı sanırım. Onun için fotoğrafçı olurdum diye düşünüyorum.
Futbolda kazandığın ilk para ile ne yaptın?
Futbolda kazandığım ilk parayı Gençler Birliği'nde kazanmıştım Ankara'da.
Hı hı.
İlk kazandığım parayla e, kırmızı bir ayakkabı almıştım. Kırmızı bir ayakkabı.
Bir fobin, tikin ya da takıntın var mı?
Evet, bir fobim var. E, asansör. Asansörde kalmaktan e, korkarım. Korkmaktan ziyade sıkıntı geliyor. Sanki nefes alamıyormuşum gibi oluyor. Asansör fobim var. Tikim, takıntım yok.
Uğurlu sayın kaç?
Uğurlu sayım yirmi bir.
Favori rengin ne?
Siyah.
Kulübün aşçısı olsan o gün hangi yemekleri yapardın?
Kulübün aşçısı olsam, e, sporcu olduğumuz için çok çeşitli yemekler çıkıyor ama favorim tabii ki de e, köfte, patates kızartması, pilav.
Yönetmen olsan nasıl bir film yapardın?
Yönetmen olsam e, şöyle söyleyeyim, aksiyon filmlerini zaten izlemeyi çok seviyorum ben. E, sürekli aksiyon filmi çekerdim.
Otomobilde uzun yolculuklarda yüksek sesle hangi şarkıyı söylemek isterdin?
Tabii ki de e, Sagopa Kajmer galiba.
Futbolu bıraktıktan sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
Futbolu bıraktıktan sonra ne yapmayı düşünüyorum? E, tabii her futbolcunun e, futbolu bıraktıktan sonra bir planları vardır. Benim de camia içinde, futbol camiası içinde kalmak istiyorum. E, daha çok ama herkes teknik direktör olacağını e, beyan ediyor. Çünkü çok teknik direktör. Ama e, Türk futboluna gelişim e, kat edebilecek neler varsa onlarla görev almaya e, çalışırım. Görev alacağımı düşünüyorum. Daha çok e, çocuklara ve e, gençlere yardımcı olmaktır yani.
Sana göre dünyanın en iyi futbolcusu kim?
Bana göre dünyanın en iyi futbolcusu Cristiano Ronaldo. Çünkü tam Messi diyorlar ama Messi bir yetenek. Cristiano Ronaldo ise tam bir futbolcu. Futbolcunun tanımı Cristiano Ronaldo. Çalışmayla inanılmaz rekorlar kırarak e, buralara gelmiş bir e, çok elit bir sporcu. E, bence Cristiano Ronaldo.
Taraftar senin için nasıl bir anlam ifade ediyor?
E, taraftar, e, şöyle söyleyeyim, statlarda iki tane maçımızı bir seyircisiz oynamıştık. Yani normal sanki halı saha maçı oynuyormuşsunuz gibi e, futbol oynuyorsunuz. Taraftar futbolun olmazsa olmazıdır. Taraftar bence futbolun e, bir numaralı temel taşıdır.
Futbol kariyerin boyunca en iyi anlaştığın üç futbolcu kim?
En iyi anlaştığım futbolcu, şöyle söyleyeyim, Buca Spor kariyerimde Mehmet Battal'la çok iyi anlaşıyordum. Ondan sonra gene Alparslan Erdem, şu anda Karagümrük'te. Bir de geçen sene Kastamonuspor'dayken Abdülaziz Solmaz.
Sen kulüp başkanı olsaydın en çok hangi bölgeyi sağlam alırdın?
En çok orta sahayı sağlam alırdım. Çünkü orta saha e, futbolun merkezi bence. Kendi şahsi düşüncem. Orta sahayı sağlam alıp e, o şekilde devam ederdim.
Maradona ile karşılaşsan ne olurdu?
Vallahi ilk üç şey demeyeyim de tek şey olurdu. Bakardım, yanına gidip sorardım. E, uzaylı mısın diye. Ha, dünyadan mı geldi yoksa bizim gibi etten kemikten yaratılma mı? Çünkü o bana göre dünyanın bu zamana kadar gelmiş geçmiş en büyük futbolcusu, sporcusudur.
Avrupa liglerinde sempati duyduğun takımlar var mı?
Sempati duyduğum takımlar Avrupa Ligi'ni, İtalya Ligi'ni izlemeyi seviyorum. Çünkü her takım eşit. Yani birden dokuza kadar, sekize kadar takımların hepsi eşit. O daha çekişmeli oluyor. Ee, Napoli'yi takip ediyorum. Napoli'yi seviyorum ben. Çünkü ne bileyim hani futbola inanılmaz hızlı oynuyorlar. Ona karşı bir şeyim var. Sempatim var açıkçası.
Kendini nasıl ifade edersin? Komiyim, agresifim, sakin ya da makul bir insanım gibi.
Kendimi nasıl aslında bu soruyu sana sormak lazım. Bir tanem. Bence nasıl desem sahanın içinde agresif, inanılmaz agresif. Kaybetmeyi tahammülü yok. Ama saha dışında da şöyle söyleyeyim, eğlenceli biriyimdir diye düşünüyorum yani. Sana da sormak lazım tabii ki.
Son olarak e, futbol hayatındaki en komik anıyı anlatır mısın?
<laughs> En komik anım şöyle söyleyeyim. Bucaspor Karagümrük maçı vardı. Kara, Karagümrük deplasmanı İstanbul'da. Biz o gün e, forma tercihimizi beyaz olarak kullanmışız. Ben orta sahadan topu sol, sol tarafından aldım. İçeri doğru kat ederken dördüncü hakemin orada sağ komiseri beyaz gömlek giymiş. Ben de dribling yaptım. Şöyle sol gözümle baktım. Beyaz görünce otomatikman bizim futbolcu zannettim. Sol bek arkamdan bindiriyor zannettim. Sağ komiserine atmışım topu. Koşuma devam ettim ama. Oyun taçla başladı. Sonra oyun durdu. Herkes gülmeye başladı. Sağ komiser de gülmeye başladı. Ben de dedim ki bari atsaydın önüme topu da <laughs> pozisyon olsaydı. En komik an bu.
Peki, teşekkür ederiz.
Sağ olun.